Sayın Bakan, konuşmanızda "Kadın spor yaparsa tüm toplum spor yapar." diyerek kadınlarımızı spora teşvik edecek çalışmalar gerçekleştirdik dediniz. Ancak benim seçim bölgem Afyonkarahisar'da Afyon İdmanyurdu Gençlik Spor Kulübü bünyesinde ikinci ligde bulunan Afyonkarahisar Kadın Futbol Takımı'na ne yazık ki hiç destek olmadınız. Bunlar amatör takım değil, her gün antrenman yapmaları gerekiyor. Ancak Afyonkarahisar Belediyesi haftada sadece iki gün bir buçuk saatlik saha kullanım izni verdi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü "Bizim elimizde saha yok, sahalar belediyenin." diyor. Ancak belediye de lütfedip ancak bir buçuk saatlik iki günlük bir saha kullanım izni veriyor. Şimdi kadın futbol takımlarını niçin desteklemiyorsunuz? Ayrıca kadın futbol takımlarının ikinci lig karşılaşmaları niçin başlamadı? Yine seçim bölgem Afyonkarahisar'da bir Kasım itibariyle yani bugün Büyük Erkekler Basketbol Ligi başlıyor. sekiz takım var ancak ilimizde ikinci kademe antrenör belgesi olanların vizeleri yok. Vize almaları için farklı illerde seminerler düzenleniyor. Ancak bunun için de yol parası, yemek parası, konaklama gideri harcamak zorundalar. Bu harcamaları yapamadıkları için bu vizeler alınamadı. Bu yüzden bir takım ligden çekildi, birkaç takımın da hala sıkıntısı devam ediyor. Neden bu seminerler Afyonkarahisar ilinde düzenlenmiyor? Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bu işe neden el atmıyor? Bunu merak ediyoruz. Geçen yıla kadar Afyonkarahisar'da Anadolu Efes'i yenen ve birçok başarılara imza atmış çok güzel bir basketbol takımımız vardı. Ancak bu takım kapandı. Niçin basketbol takımımıza destek olmadınız? Yine Afyonkarahisar'da motocross için birilerine milyonlarca lira para harcanıyor, para aktarılıyor. Peki motocross'a ayrılan bütçenin yarısı Afyonkarahisar'da futbola, basketbola ve voleybola niçin ayrılmıyor? Basketbol, voleybol kapandı. Futbol takımımız ikinci ligde. Çevre illerimiz Konya, Eskişehir, hatta Manisa'nın Akhisar ilçesinin futbol takımı bile Süper Lig'e çıkarken biz maalesef hala ikinci ligdeyiz. Söze gelince tesis ve otellerimizle spor şehriyiz diyorsunuz. Ancak bırakın spor şehri olmayı, eldeki takımlar kapanıyor, eldekileri kaybediyoruz. Bakın basketbol ve voleybol kapandı. Veysel Eroğlu spor salonu atıl duruma düştü. Bina neredeyse çürümeye terk edildi. Şimdi spora destek bu mu? Afyonkarahisar spor şehri olacak dediniz. Böyle takımları yok ederek mi spor şehri oluyoruz? Bunu lütfen cevaplayın.